Günaydınlar, hayırlı sabahlar Gözde Hanımcığım.
Günaydın. Hoş geldiniz Kadir Bey.
Hoş bulduk. Evet, bismillah dedik, ilk kolonyamızı aldık. Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
İyiyim, siz nasılsınız?
Heyecanlıyız, yeni bir hafta.
Evet, bomba gibi geliyoruz.
Hadi bakalım. Oo, Gözde Hanım haftaya iddialı başladı. Sen ben gelmeden temizlik mi yaptın?
Asla yapmadım.
Yok, yapmışsın. Çünkü kokusundan anlarım.
Kolonya kokusudur o Kadir Bey.
Hayır. Ben bu kokuyu bir takip edeceğim. Ha, buldum işte temizliğin kokusunu. Demek ki yüzey temizleyicinin beyaz sabunu ha? Temizliğin kokusunu anında alırım. Demek ki bu yerlerin temizliği, parlaklığı, iz kalmayışı. Ben gelmeden önce her yeri sildin gözüme girmek için değil mi?
Tabii ki de silmedim Kadir Bey.
Kız hala silmedim diyor.
Dün silmiştim Kadir Bey, kokusu kalmış.
Madem dün sildin nasıl hala böyle kokabiliyor? Ha, tabii yirmi dört saat kalıcı kokusuyla mis gibi kokuyor. Tertemiz oluyor. Kendime temizliğin uzmanı diyorum ama şunun hızına hala yetişemiyorum. yirmi dört saat kalıcı olması, mis gibi temizlik kokması her seferinde şaşırtıyor beni. Üstelik kendim de evde yüzey temizleyici olarak beyaz sabunlu kullanıyorum. Kedim partide de hiç rahatsız olmuyor. Neyse evi gezelim. Evet buyurun Gözde Hanım, siz bana bir gösterin salonunuzu efendim. Aman Amerikan mutfaklı, Allah yardımcın olsun.
Temizliği de çok zor.
O fonlar Allah bilir ne kadar sıklıkla yıkanıyor o tüller.
Haftada bir mecbur yıkanıyor Kadir Bey.
Hmm. Ondan sonra niye bu hanımlar sık sık tül diktiriyor? Gel de diktirme. Çok şeker bir salonum var. Tam böyle seni yansıtıyor.
Evet.
Yani böyle bir yeni gelin havası var senin üstünde.
Değilim aslında, eskidim ya.
Ama ne bileyim hiç eski, o auranı hiç kaybetmemişsin.
Ama şey yani kayınvalidemin eşyasıyla oturuyordum. Böyle yeni aldım ya eşyalarımı.
He tamam, o yüzüne daha yeni yansımış o eşyanın vermiş olduğu gelin aurası.
Evet. <laughs> Kayınvalidemle yaşıyorum diye hamarat değilsin, ev hanımı olamazsın dediler. Onlara en hamarat kim göstermeye geliyorum.
Kaç sene oturdun kaynananın eşyasının üstünde?
Ben e, dört sene oturdum.
Dört sene ha?
Çoğu arkadaşım da gelmedi Kadir, biliyor musun evime?
Niye?
Eşyalarım eski diye.
Mis, bunlar ne kadar oldu alalı?
Üç dört sene oldu.
Üç dört sene oldu mu? Kız sen kaç senelik evlisin?
Sekiz.
Sekiz maşallah.
Senle aynı yaştayız Kadir. Benim iki çocuğum var. Tabii ki de çok hamaratım. Kayınvalidemle yaşıyorum diye beni hamarat bulmuyorlar. O sadece çocuklarıma bakıyor. Diğer bütün işleri ben yapıyorum. Erken yaşta evlenmeyi kimseye tavsiye etmiyorum. Çünkü cahillik çok fazla oluyor. Olgunluğ...
Gözde Hanım neden böyle söylüyorsunuz?
O ne demek istiyor biliyor musun? Erken evlendim, o yüzden kayınvalidemin eşyasının üstüne gittim. Cahil dönemime denk geldi.
Biraz bekleyip çeyiz dizebilirdim. Benim iç yaram çeyiz Kadir.
Aa, sen çeyiz de mi düzmedin?
Kadir kaçtım ben.
Benim bile sekiz takım tencerem.
Kaçtım ben Kadir.
Aa! Kolonya dök biraz daha bunu ama son dakika söylüyor bana. O yüzden
Ama sen temizlikten Kadir. Ben de kokulayım azıcık.
bir şey diyeceğim. E niye kaçtın? Yani istediler de vermediler mi?
Evet, eşim on iki kere istedi Kadir beni.
on iki kere istikrarda işi gibi olur.
Annem vermedi.
Peki sebep, yani vermeme sebebi?
Eşim benim çok aksi, çok sinirli. Ben de çok...
Annen nereden biliyor eşinin aksi olduğunu onlar?
E tanıştılar ya Kadir.
E ne bileyim, istemedi insan böyle genellikle damatlar hani böyle yerlere bakarlar ya.
İsteyemedi ki.
Ki hangi <laughs> damat içeriye sinirli bangır güngür girer?
Hayır Kadir, annemle tanışmaya geldi. Dedi ki benim bir annem, bir ablam, bir eniştem var.
He?
Eğer isterseniz kapınızı vurup kızınızı istemeye geleceğiz. Annem asla dedi, benim kızım daha on sekiz yaşında.
Ha sen on sekiz yaşındaydın.
Evet, on sekiz yaşındaydım. Biraz bekledik, on dokuzuma girdim hemen.
Ay çok beklemişsiniz canım, on dokuza girdi.
<laughs> Sonra hemen nikah şekerimi falan her şeyimi aldım. Sadece benim ailem bilmiyordu.
on iki kere istemek ne demek? Kadın on iki kere reddetmiş.
on iki kere evet.
Bu sırada babanız neredeydi?
Ben babamla görüşmüyorum dış ses.
E şimdi annen için de bak o da zor bir şey. Tek başına büyütmüş. Sen on iki kere...
Yok, o zaman e, hayatında biri vardı annemin.
O zaman üvey babayla aynı evde yaşamamak için evden kaçtınız diyebilir miyiz?
Tabii ki de hayır. Eşimi çok seviyordum ben.
Ya sen olayı nereden nereye götürdün?
Evet, sen dış ses ortalığı niye karıştırıyorsun?
Kız bana bak. E peki annen sonra küstü mü senden?
Bir hafta Kadir.
Bir hafta. Ha, ben de baya...
Ama ben çok ağladım. Kendimi yerlerden yere vurdum.
Böyle bir ailece toplanamadınız, bir çeyiz, bir kına.
Aa, ben onunla evleneceğim diye neler yaşadım. Bir sürü koli taşıdım onu sevgili yapacağım kendime diye. O kadar erkek vardı.
Peki niye eşinin şartı mı vardı? Şu kadar koli taşırsan benden evlenmeye hak kazanırsın diye.
Tabii ki de hayır Kadir.
Parkurdan mı geçiyordunuz nikah öncesi?
Hayır. Eşim depoda çalışıyordu.
Ha,
Onu görebilmek için böyle az iki dakika baş başa kalabilmek için işte Sinan Bey isterseniz kolinize yardım edebilirim diye diğerlerini içeride tutup hemen böyle piti piti giderdim peşine.
sen o kadar koli taşı ama kendi çeyiz kolilerini taşıyama.
Annem yapmadı ki Kadir bana çeyiz.
E yapar mı kaçan kıza çeyiz mi yapılır?
E Kadir, ben on sekiz on dokuz yaşıma kadar çalışmışım, yapaymış.
Da, belki tentene yapmıştır sadece.
Ama kayınvalideme ahtım var. Dedim ki eğer ben ölürsem iki kızımı dedim evinden çeyiz, kaçsalar bile evinden çeyiziyle çıkar.
Yalnız kaynanayı da tembihliyor. Sen ölme, evet.
Ölmesin.
O...
Çeyiz yapacağız daha, ölmeye niyetlenme diyorum. Hastalanıyorum ki sakın ölme. Ölmeye de niyetlenme. Aslında dışarıdan çok eğlenceli, çok neşeli biriyimdir. Ama damarıma basıldığı zaman ben kendimi bile tanıyamıyorum.
Valla televizyonun arkası güzel. Koltukların araları da güzel. Peteğin altına soktum, o da güzel.
Gözde Hanım, bu temizlik merakı nereden geliyor?
Kayınvalidem sağ olsun.
Onun sayesinde mi böyle oldunuz?
Tabii ben çok pis bir insandım ya.
Aa! Pasağın tekiydi bu. Kaynanası aldı da işe yarar.
Kayınvalidem montumu toplardı bıraktığım yerden.
Ama işte cahil kız alınca öyle yani on sekiz yaşında. on sekize kadar da hiç iş öğrenmedin mi sen Gözde?
Çok uğraştı benimle. Hep çalıştım.
Tara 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 tara. Burası kalmış, kenara unutulmuş.
Eşime dün söyledim. Mutfağım açık mutfak olduğu için tüm perdelerim ve odam kızartma kokuyor. Kayınvalidemle yaşadığım için çok sık misafir ağırlıyoruz. Bu yüzden de mutfağımı ve odamı temiz tutmak zorundayım.
Evet hazırsan ben de senin gibi misafirleri merak ediyorum. Kimler gelecek? İçinde böyle inatçısı var mı? Dediğim dediği var mı?
Biz hallederiz Kadir, sıkıntı yok.
Takıntılı var mı?
Gelsinler.
Hadi bakalım. Peki ben geçip oturuyorum, sen kapıyı aç o zaman.
Tabii.
Haydi buyur.
Büyük ödülü kazanırsam kayınvalideme istediği buzdolabını alacağım. Geri kalan parayı da çocuklarımla yiyeceğim. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Gözde Hanım'ın karşılaması çok hoştu. Kapıda durup bize güler yüzle tebessüm etmesi çok hoşuma gitti. Misafirperver birine benziyor.
Gözde Hanım'ın karşılamasını gayet sıcak buldum. Gayet güler yüzlüydü.
Heyecanlıyız. Bir, güzel bir hafta, yeni yarışmacılar.
Evet, heyecanlıyız.
Herkes hamaratım diyor efendim.
Evet.
Göreceğiz bakalım. Nasılsınız Melih Hanımcığım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Memleket neresi?
Trakya, Edirne Keşan.
Trakya. Oo, güzel yerden geliyoruz. Neşeli neşeli.
Şöyle üç, beş, aynen öyle.
Üç, beş kapı gıcırtısını oynayacağız. Hadi bakalım.
Aynen. Renkli renkli.
<laughs> Sultan Hanım siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Memleket neresi?
Bitlis.
Bitlis. Oo, sizden de güzel ağır yemekler bekliyoruz efendim, dolu dolu.
İnşallah. İnşallah.
Gökçe Hanım siz nerelisiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun. <laughs> Sivas. Evet, heyecanlıyım.
Heyecandan bir Dur soramadım ben sana nasılsın? <laughs> Nasılsınız Gökçe Hanım?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz hamdolsun. E, güzel enerjinizle daha da iyi olduk efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Memleket?
Sivas.
Meral Hanım siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim.
Kız istemeye gelmiş gibi daha daha nasılsınız efendim?
İyiyiz efendim. Siz nasılsınız?
Memleket neresi?
Kocaeli İzmit.
Kocaeli, İzmit. O maşallah.
Biz yakınmışız onunla.
Gözde Hanım da Sakaryalı hemşeri sayılırsınız.
Evet.
Evet, haftanın ilk günü Gözde Hanım ev sahibimiz. Onun bugün hamaratlığını göreceğiz, temizliğini göreceğiz. İddialı bir yarışmacımız. Nasıl buldun yarışmacı arkadaşların? Enerjileri güzel geldi mi?
Enerjileri çok güzel. Böyle kapıyı açar açmaz hepsi çok güler yüzlüydüler.
Hiç negatif elektrik aldığın oldu mu?
Yok, şu ana kadar olmadı. Tabii daha sonra masada kahve sunumunda göreceğiz Kadir.
Yani şu an yalandan şirin mi görünüyorlar?
Hayır.
<laughs> Hepsinden ben güzel elektrik aldım.
Kadir ilk karşılaşma. Sonrasını bilmiyorum.
Vallahi bastık daha kapıdan.
Her şey masada belli olur.
Ha, Sultan belli etti kendini.
Sultan Hanım aynen konuştu. Masada görüşelim o zaman Sultan Hanım'la.
Evet.
Sultanın o bir yüz, şu an yüz yapısından ben de seninle aynı fikirdeyim.
Yani öyle düşünüyorum. Bence her şey masada belli oluyor.
Altı boş konuşmuyorum Sultan Hanım.
Yok, konuşmuyoruz, görüşürüz.
Görüşeceğiz. Görüşürüz.
Görüşürüz, hadi biz, biz çıkalım o zaman.
Hadi gidelim. <laughs>
<laughs> Görüşürüz.
Masada görüşeceğiz Kadir.
Şu an hanımların gerçek olmadığını mı düşünüyorsunuz Sultan Hanım?
Bilmiyorum, hiç kimse göründüğü gibi değildir.
Çok mu böyle sofrada değişen insanlar görüyorsa genel anlamda hayat boyu?
Genel anlamda insanların çoğu öyle zaten. Hiç kimse görüldüğü gibi değil ki.
O konuya ben de katılıyorum.
Evet.
Pazartesi günü buraya pamuk şeker gibi gelip cuma günü diken olarak çıkan çok insan gördüm. Gördüm. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.